Merhabalar değerli arkadaşlar. <clears throat> Düşündüm taşındım. Arkadaşlarımızı bilgilendirmediğimiz ne kaldı diye. Çünkü artık hani bu konuyla ilgili başka bir şey anlatmayı düşünmüyordum. Ama bu iş kollarına çok takılıyoruz. Ve iş kolları mevzusunun ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız var. İş kolları en önemli faktördür. Şunu unutmayın. Sizler neden uzun yıllar boyunca taşeronda kaldınız? Bunun birinci sebebi iş kolunuz asıl işverenin iş kolunda olmadığı içindir. Sizler her ne kadar taşeron da olsanız alt işveren pozisyonunda çalışılan iş yerleri de üst işverenin iş kolunda olması gerekiyordu. Ama uzun yıllar bu yapılmadı. Ne yapıldı? Davalar açıldı. Yalnız burada bu açılan davalar da sendikalar da iç çıkarları için yeni ve birbirlerine davalar açtı. Bunlar da size zarar verdi. Bugün hala ısrar ediyorsunuz eski sendikalarda kalmaya. Kalmak isteyen kalsın. Kendine zarar vermek isteyen versin, yani çok önemli değil. Ama ben iş kollarını sizlere anlatmak istiyorum. Yani burada iş kolunun ne olduğunu bilirseniz faydalanırsınız. Bizim sağlık ve sosyal hizmetler alanındaki iş kolumuz numarası 17'dir. Bu da hastaneleri kapsar, sosyal hizmet alanlarını kapsar, 112'leri kapsar. Yani Sağlık Bakanlığı çatısı altında kim ne iş yaparsa yapsın, bütün bu çalışanları kapsar. İş koluyla meslek kodunu karıştırmayın arkadaşlar. Meslek kodu farklı bir olaydır. Meslek kodu her şekil, her çeşit yaptığınız işe göre değişebilir. Yani hangi işi yapıyorsanız o meslek kodunda olacaksınız. Ama iş kolu deyince durum değişiyor. İş kolu topluluğun çalıştığı iş yerinin girdiği koldur. Bu bir yönetmelikle belirlenmiştir. Yani kanunun hüküm verdiği yönetmelikle ve bu kollar yine sendikaların görüşü alınarak ve bakanlık tarafından belirleniyor. Tamam, belirlendi mi? Doğru ya da yanlış belirlendi. Ve hastanelerde çalışan, 112'lerde çalışan, huzur evlerinde çalışan, sevgi evlerinde çalışan, sosyal hizmetler alanında tüm çalışanlar sağlık ve sosyal hizmet iş kolunda, yani 17 nolu iş kolunda olmalı. Çünkü üst işveren, asıl işveren Seni çalıştıranın iş kolu 17'dir arkadaşlar. Bunu anlamamaya çalışanlar var. Kendi zarar göreceği halde anlamak istemeyenler var. Hiç düşündünüz mü bu iş kolunda olmayanların ne işi var burada diye? Hiç düşündünüz mü şu an eski kadrolar, İşkur'dan geçenler sizlerle aynı işleri yapıyor. Farklı farklı işleri yaptıkları halde iş kolları 17'dir. Neden? Onlar sağlık ve sosyal hizmetlerde çalışan asıl işverenin kodundadır, kolundadır. Yani 17 nolu iş kolundadır. Bunu iyi kavramanız gerekiyor. Ya biz bunu anlatamıyoruz ya anlatmak, yani anlamak istenmiyor. Belli çıkar çevresi olan arkadaşlar sizleri yanlış yönlendiriyor. Bakın, benim için sendikal çıkarlar önemli değil. Sendikal çıkarlara göre parçalanır, bölünür işçiler. Herkes nemalanır. Bu tarzda bir şey. Yani hep söyledim ya, bir pasta var. O pastaya saldırı yapılıyor. Siz de buna müsaade ediyorsunuz. Bakın, bugüne kadar ben şunu gördüm. İşçi için mücadele eden sendikacılar tek tek giderler, gönderirler. Kim gönderir? Orada kendi çıkarlarını savunanlar. Çünkü işçi çıkarını savunan kişi onların yaptıklarını gördüğü zaman oradan uzaklaşmak ister. Çünkü yeterince mücadele etmiştir ama hiçbir işçi de sahip çıkmamıştır. Dolayısıyla işçi kendisine zarar verene sahip çıkıyor. Bu kimin zoruna giderse gitsin, kusura bakmayın. Bugüne kadar siz taşerondaydınız. Size zarar veren sendikalara tarafında oldunuz. Sözde kadroya geçtiniz. Yine onların tarafında oldunuz. Bölündünüz. Asıl iş kolunuzu isteyin dedik. İstemediniz. Bugün hala konu asıl iş kolunu istemekle geçiyor. Bakın, kadroyu hükümet verdi. Ama şekillenmesini sendikalar kendi çıkarlarına göre sağlamıştır. Bu yönde talepleri olmuştur. Size kadroyu sendika vermez, veremez yetkisi yoktur. Bunu unutmayın. Herkes yok. Size kadroyu bu sendika verdi. Size kadroyu biz verdik. İyi de hükümet ne iş yapıyor o zaman? Kadroyu veren hükümettir arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Sendikalar talep eder, hükümet verir. Ama çoğunluk işçi neredeyse o sendikanın sözlerinde dikkate alır hükümet. Ne yapar? Ona göre yönlendirme yapar.
Bunları iyi düşünün, iyi tartın arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Acıdır, tatlıdır. Ben sizin için konuşuyorum. Dost acı söyler. İş kolları mevzusuna dikkat ettiniz, ettiniz. Yoksa ben durumun çok iç açıcı olduğunu düşünmüyorum. İsteyen istediği zaman gelir. Bakın, sağlık sosyal hizmetlerde ne dedik biz? Asıl işverenin iş kolu nedir? 17. Bunun aksini iddia eden var mı? Kimse edemez. Eden yine kendi çıkarınadır. Ama bugün görüyoruz ki kimler var hastanelerde? 10 nolu iş kolu. Sen sağlıkçı değilsin diyor. Neden? Ticaret, büro, eğitim ve güzel sanatlar iş kolundasın. Çıkıp da diğer işçi arkadaşlarına biz de sağlıkçıyız, biz de sağlıkçıyız demeyin, değilsiniz. Sağlıkçı olan 17 nolu iş kolunu savunur. Ve eski sendikaları yine tercih edenler, şunu söylüyorum, nankörlük yapıyorlar. Bugüne kadar sizi süründüren bunlardı. Neden maaşınıza zam gelmedi? Neden direkt yeni alınan arkadaşlarımız, onları tenzih ediyorum, İşkur üzerinden alındı. Ve direkt 17 nolu iş kolunda başladılar. Türlü türlü işlerde. Güvenliğine kadar hepsi var. Kusura bakmayın. Şimdi diyorlar ki yok ya işte aynı iş kolunda olacak diyenler de var. 17'de olacak, şöyleydi böyleydi. Hiç kusura bakmayın. Biz uyardıktan sonra bu söylemler oldu. Ama dikkat edin, yine eski sendikalar sessiz. Niye? Biliyorlar işçinin durumunu. Bir yalan işinizi bitiriyor. Hiç kusura bakmayın. Doğru söyleyenin peşinden işçi gitmiyor. Gitmez de. Ben çok beklemiyorum. Bunu da iyi bilin. 12 metal. Teknik işleri yapanların iş kolları metal. Bir ara enerjiydi. Metalcisiniz o zaman arkadaşlar. Bunu kabul eden bunu kabul edecek. 13 nolu inşaat. İnşaatçısınız. Sağlıkçı değilsiniz. Kimse beni yanlış anlamasın. İş kollarını hor görmüyorum. Herkes kendi iş kolunda ağırdır. Herkes kendi iş kolunda olsun istiyorum. Bu iş kollarının hepsi bize lazım. Ülkemize hizmet ediyor. Hepsi emekçi. 15 taşımacılık. <laughs> Ambulans şoförlerinin çoğunluğu taşeronda taşımacılık olarak geçti. Çektiklerini kendileri biliyorlar. Davalar açtılar, bir sürü uğraştılar. 19 savunma güvenlik. Evet. Kapıdaki güvenlik arkadaşlarımız. Belki bunların hani güvenlik oluşu en hafifidir de güvenlikçi bile bakın İşkur'dan girenler 17 sağlık. 20 genel işler.
Hani temizlik dediğimiz ekipteki arkadaşlar genel işlerde. Eğer hastaneyi bir bütün düşünürseniz bu bütünlüğün içerisinde olmanız gerekiyor. İş kolunuz bu şekilde olması lazım. Ha bu sendikalar şunu diyorlarsa, vay sendikalarımız bitti diyorsa dediğimi yapacaklar. İl bazında ya da kurum bazında toplu iş sözleşmelerini getirecekler. Yetkili sendika yine toplu sözleşmesini yapsın. Hiç sakınca yok. Ama hangi işçi hangi sendikaya üye ise o sendikaya aidatını ödesin. Ve sendika daha az aidat alsın. Ve rekabet yapsınlar. Başka bu işin çözümü yok. Yok arkadaşlar. Hiç kusura da bakmayın. Dolayısıyla da buradan yine sizlere sesleniyorum. Bu diğer iş yerlerinde milli eğitimde çalışanlar var. Ticaret büro eğitim, güzel sanatlar. Bakın bunların iş kolu bu. İşleri eğitim. İtirazımız yok. Belediyeler, genel işler ve devamlı sağlık iş koluna itiraz ettiler. Buyursun genel işler onların olsun. Ama hastaneler, sosyal hizmetler sağlık iş kolunda olsun. İl bazında toplu sözleşme olsun. Aidat ödeme özgürlüğü olsun ki işçi daha az aidat ödesin. Nedir ya? Tam yevmiye. Vergisini, her şeyini veriyorsun ama net olarak o tam yevmiyeni brütün neti üzerinden sendikalar alıyor. Bunların bitmesi lazım. Yani devletin de işçinin de uyanması lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben bilgilendirmek için bunu yaptım. Yani herhangi bir art niyetim de yok. Kim ne derse de desin. Ben bu sendikacılıkta emek verdim. Ha, işçiler destek veren de oldu, vermeyen de. Allah razı olsun hepsinden. İşçi kendine yapıyor. Bana kimse bir şey yapmıyor. Ne artı ne eksi. O sendikaya üye olmuş, bu sendikaya üye olmuş kendine. Ama ben burada bilgilendirme yapmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Benim bu sefer ve bu konulardaki bilgilendirmem sondur. İnşallah Ekim'den sonra farklı konularda işte yüzdeler davaları veya değişik davalarla ilgili yine bir arada olacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.